dokuz asır önce yani milattan sonra bin yüzlü yıllarda Avrupa'da üniversitelerin ilk örnekleri kuruldu. Ama ilkinin hangisi olduğu konusunda tarihçiler uzlaşmış değiller. Bologna mı yoksa Paris mi? Yine de tarih açısından hangisinin önce kurulduğunun pek önemi yok gibi. Çünkü ikisi de kurulmamış olsalardı bile bin yüz altmış yedide Oxford kurulacaktı. Ya da bin yüz yetmiş beşte Modena, bin iki yüz dokuzda Cambridge, bin iki yüz on sekizde Salamanca, bin iki yüz yirmi ikide Padova zaten kurulacaktı. Demek ki gerçek anlamda toplumsal derinliği olan bir kurumla yüz yüzeyiz. Bunun altını çizelim. Toplumsal derinliği olan bir kurum. Çünkü yüz yıl içinde en az beş farklı kültürde ortaya çıktı ve bu ilk üniversitelerin kuruluşunda papalık, krallık ya da yerel siyasi güçlerin bir katkısı ya da etkisi yoktu. Yani toplumsal mühendisliğin ürünü değildi ya da her zaman olduğu gibi topluma sirayet etmek isteyen iktidarın aracı değildi. En azından ilk örnekler için bunları söyleyebiliriz. Bu ilk üniversitelerin farklı kültürlerin, farklı dillerin konuşulduğu yerlerde ortaya çıktığını görüyoruz. İtalya'da, İspanya'da, Fransa'da, İngiltere'de ama bir şey ortak. Toplumsal yaşamın kendisi kökten değişmekte. Yani üniversite aslında toplumun bu değişime verdiği bir reflekstir diyebiliriz. O halde on birinci yüzyılda Avrupa'da neyin değiştiğini iyi anlamamız için dokuzuncu yüzyıla yani feodalizmin temellerinin atıldığı yıllara gideceğiz. Ve feodal çağ Avrupa'sında toplumsal yaşamı anlamanın en iyi yolu aslında oranın tipik bir yerleşkesine göz atmak olacak ki birçok orta çağla ilgili filmden tanıdık bir sahneden bahsediyoruz. Karşımızda kale görünümlü bir şato duruyor ve onun kocaman kapısının önündeyiz. İçeriye hemen girmeden önce kapının önünde yolun iki kenarında on on beş tane köylüyü tezgahlarında ürünlerini satarken göreceğiz ve etraf yol çamurlar içerisinde, insanlar etrafta güçlükle yürüyorlar. Bu yapı muhtemelen dört beş nesildir soylu bir aile ev sahipliği yapıyor. Ailenin erkekleri soyluluklarını perçinlemek için büyük ihtimal kılıçla kuşanıyorlar ve gerektiğinde savaşa hazır bir askerler. Ailenin en büyük erkeği muhtemelen bu toprakların yöneticisi olduğu gibi çıkan sorunları çözmek üzere yargıçlık da yapıyor, yer yerde kralın temsilciliğine soyunuyordur. Bu yapıda yaşayan başka bir grup ise parlak zırhlarıyla dikkatimizi çekecek olan profesyonel askerler olacak. Eğer şanslıysak içlerinde bir tane de şövalye bulunacak.
Gözlerimizi insanlar üzerinde gezdirirsek muhtemelen birkaç tane rahip göreceğiz ve buralarda bir yerde bir tane küçük kilise olacak. Geriye kalan fakir fukara ise en az iki yüz yıldır bu toprakların yerlisi ama topraklar kendilerine ait değil. Yine de kimse onların bu toprakları işlemesine engel olamaz. Tek koşul geçimlerini sağlamaya çalışırken aynı zamanda rahipler için, soylu aile için ve askerlerin ihtiyaçlarını karşılamak için didinmeleri gerekecek.
Kolya toprak ters duruyor. Ama niçin ha? Tohum yok.
Üniversitenin ortaya çıkışı açısından dikkat etmeniz gereken şey şu.
Fısıldayan çorbası hindi balkonunda. Geçici bunlar yaşadı.
Bu yapıda aslında
Hadi Kolya.
Bir mucize gelene kadar.
ihtiyaç olmayan tek şey yazı. Çünkü hatırlanması için kaydedilmeye değer herhangi bir şey olmamaktadır.
Bu taraf.
Eğer varsa soylu aileden biri ya da yazmayı biliyorsa rahiplerden biri bunu kayda geçebilir. Yine üniversitenin doğuşu açısından önemli olan ekonomik değişim. Bu yapıda ve etrafındaki topraklarda kapalı bir ekonomi söz konusu. Anlayacağınız bölgemiz aslında kendi yağında kavrulmaktadır. En az yüz iki yüz kilometrelik mesafede mallarınızı götürüp satabileceğiniz canlı bir pazar bulunmamakta. Bundan dolayı da aslında üretimin artması için hiç kimsede en küçük bir motivasyon işareti göremezsiniz. Zaman alabildiğine yavaş akıyor. Mülkiyet ilişkileri de son derece net aslında. Bu toplulukta kimin aşağı statüde, kimin yüksek statüde olacağı aslında daha doğmadan veya kimlerden doğacağı baştan belli. O halde herhangi bir niteliğinizle ya da ekonomik kıpırdanmayla toplumsal düzlemde kendi statünüzü değiştirme imkanınız neredeyse yok. Demek ki değişimin burada başlamayacağından emin olabiliriz. Başka bir yere bakmamız gerekecek. Bu sefer gözlerimizi kentlere çevireceğiz ama dokuzuncu yüzyılda Avrupa'da aslında Venedik'i bir tarafta bırakırsak kent denebilecek pek bir yer yoktu. Roma döneminde bile, yani milattan sonra yüzlü yıllarda bile nüfusu elli binleri geçen canlı bir ticari hayatı olan, aynı zamanda düzgün işleyen mahkemeleri, okulları olan kentler mevcuttu. Ama bunlar iki yüzlü yıllardan sonra dokuz yüzlü yıllara kadar defalarca yağmalanmış ve yıkılmışlardı. Çoğunun nüfusu üç dört bine kadar düşmüştü. Venedik kurulduğu yerin coğrafi özelliklerinden dolayı bunların hepsini atlatmasını bilmiş ve sonrasında da Bizans'ın himayesine girip Akdeniz'de zayıf da olsa bir ticaret ağını korumuştu. Aynı zamanda bu yüzyıllar boyunca Avrupa'da kilisenin okulları dışında doğru düzgün bir eğitim kurumu kalmamışken Venedik'te hala sekülerlere eğitim veren bazı zayıf eğitim kurumlardan da bahsedebiliyoruz. Diğer yanda kuzeyde Paris'i görüyoruz.
Paris'te Venedik gibi coğrafi özelliklerinden ötürü şanslıydı. Çünkü o da sularla korunan bir kentti. Sen Nehri'nin iki kola ayrılıp sardığı bir adacıkta kurulmuştu. Ve bu ada sayesinde bütün çağlar boyunca nüfusu neredeyse hiçbir zaman on beş binin altına düşmemişti. Ama başını bu adacıktan dışarı çıkardığı zaman bir yağmalanmaya maruz kalıyordu ve Paris'in de zayıf da olsa Roma izlerini hala taşıdığını söyleyebiliriz. Yine de sekiz yüz kırk yılında The Viking dizisinden bildiğiniz üzere yağmaya uğramıştı. onuncu yüzyılla birlikte istila ve yağmaların ardı kesilince yüz yıl içerisinde canlanmanın başlaması için gerekli nüfus artışı meydana gelmişti. Kırsaldaki yaşamın boğduğu insanlar ister köylü olsun ister soylu veya asker bu şehirlere doğru geleceklerini aramak için yola koyulmuşlardı. yüz yıl içerisinde yani dokuz yüzlerden binlere kadar, bin ellilere kadar çoğu kentin nüfusu tekrar yirmi binlere kadar tırmandı. Hatta içlerinden bazıları elli bini bile bulmuştu. Şehirliler ve yerinden yurdundan olmuş insanlar şanslarını ticarette sınayacaklar ve bizler tüccar sınıfının doğuşuna tanıklık edeceğiz. Bundan böyle yazma okumayı öğrenmek zorunda kalacaklar ve hatta biraz zenginleştiler mi muhasebe tutmaları gerekecek. Bu durumda da şehirde kendilerine okuma yazmayı, matematiği öğretebilecek kişiler arayacaklar. Ve böylece matematik bilenlere yeni bir geçim kaynağı doğacak, İnsanlara ücret karşılığı ders verecekler. Zaman içerisinde daha büyük çaplı ticaret gerçekleştirenler kendilerine hukuki bir zemin aramaya başlayacaklar. Böylece hukuktan anlayan ve kendilerine az buçuk hukuk bilgisi kazandırabilecek kişilerin peşlerine düşecekler ve yeni bir hoca taifesinin, hukuk öğretebilen hoca taifesinin doğduğuna tanıklık edeceğiz. Bologna'da bin yüz yıllarında üniversite doğarken üç yüz dört yüz yıl boyunca Avrupa'da önemli bir meslek olan noterliğin doğmuş olması aslında bir tesadüf değil. Büyük çaplı ticaret yapanlar hem ortaklarıyla hem de çalışanlarla yaptıkları sözleşmeleri hukuki bir zeminde yapmaları gerekiyordu ve bu hukuki çerçeveyi sözleşmelere kazandırabilecek kişiler hukuk bilgisi olan noterler olacaktı. Üniversitenin doğuşunu tetikleyen, onu ihtiyaç haline getiren ilk toplumsal dönüşüm buydu. Ticaretin ve tüccar sınıfının doğması. Sırada ikincisi var. Bürokrasi ve şehir yönetimi. Kilise beşinci yüzyıldan itibaren Roma'nın örgütsel mirasını takip ederek Avrupa'da bir ağ gibi yayılmıştı. Bu yapıyı sürdürmek için muazzam bir bürokrasi kurmuştu ve artan nüfusla birlikte yeni bürokratlara, yani din adamlarına ihtiyaç duyuyordu. Kilisenin yönetim biriminin en büyük piskoposluktu. Kalabalık şehirlerden birisine bir katedral inşa ediyor ve buraya bir piskopos atıyordu.
Bölgedeki en kıdemli din adamı ve bürokrat olarak piskopos bütün kiliselerin yönetiminden sorumluydu. Sürekli kayıtlar tutuluyor ve en küçük gelişmeler Papa'ya rapor ediliyordu. Henüz bu yıllarda matbaa söz konusu olmadığı için bazı manastır ve kilise komplekslerinde scriptium denilen yazıhaneler vardı. Buralarda birçok keşiş ve rahip harıl harıl el yazmalarını çoğaltmakla meşguldü. Aynı zamanda varlıklı kişiler de bu scriptiumlara kitap siparişi verebiliyorlardı. İlk üniversitelerin katedral şehirlerinde kurulmuş olmaları tesadüf değildi. Çünkü katedraller kendileri için gerekli bürokratları yetiştirmek için ve halka açık okullara sahiptiler. İlk üniversitelerden olan Paris Üniversitesi de daha önce bahsettiğimiz adada kurulmuş olan Notre Dame Katedral Okulu'nun etrafında bir araya gelen hocalar ve öğrenciler tarafından kurulmuştu. Burada bahsettiğimiz gelişmeler aslında Venedik ve Kuzey İtalya şehirlerinden ibaret değildi. Hemen yan tarafta batısında Fransa topraklarının Akdeniz'e açıldığı iki liman şehrini Marsilya'yı ve Cenova'yı görüyoruz. Onlar da canlanmaya başlamışlardı. Kuzeyde de bazı gelişmeler vardı. Vikingler artık yerleşik hayata tamamen geçiyorlardı. Daha doğrusu zaten yerleşiklerdi ama Avrupa'da da çeşitli bölgelere kuzeyde yerleşmeye başlayınca istilalarının ve yağmaların arkası kesilmeye başladı. Orada da özellikle Osmanlıların Flemenk dedikleri bugünkü Hollanda topraklarında bir canlanmayı görüyoruz. Flemenk topraklarında ortaya çıkan şehirler ise aslında kuzeyde yer alan Baltık Denizi ve Kuzey Denizi'nin ticari imkanlarını değerlendirmişlerdi. Bir süre sonra kaçınılmaz olarak Avrupa'da oluşan bu iki kutup arasında, yani Flemenk topraklarıyla Güney Avrupa'daki Marsilya, Kuzey İtalya şehirleri arasında canlı bir ticaretin yürüdüğü güzergahlar oluşmaya başladı. İşte bundan sonra da bu güzergahtaki Paris gibi, Milan gibi, Stuttgart, Lyon gibi kentlerde oluşan ticaretten paylarına düşen zenginliği alacaklardı. Bu değişen yaşam koşullarında yeni mesleklerin doğduğunu görebiliriz ve bu meslekler de çoğunlukla bir eğitime ihtiyaç duyuyordu. Bologna ve Paris'te tıp konusunda, hukuk ve matematik konusunda dersler veren ün yapmış hocalar vardı ve yeni kalabalık şehirlerden bu iki şehre öğrenciler akmaya başladılar. Şehirlerdeki yönetime ve toplumsal dokuya biraz daha yakından bakarsak aslında buradaki yaşam kırsaldaki yaşamdan daha gevşekti. Çünkü bu şehrin önde gelenleri aslında ticaretle zenginleşmiş kişilerdi ve her şehirde, Milan'da, Padova'da, Bologna'da, Venedik'te, Marsilya'da, her yerde şehrin önde gelenleri bir araya gelip şehirlerin yönetimlerini ve çeşitli sorunlarını birlikte çözecek meclisler kuruyorlardı ve bu meclislerde de işleyen demokrasiye ve ortaklığa vurgu yapmak için komün diyorlardı.
Bu komünler Papa ile ve krallıkla işbirliği içerisinde kaldılar. Onlara gerekli vergiyi ödeyerek onların şehir yönetimine karışmasına engel oldular. Böylece komünlerin yürüttüğü diplomasi şehirde ciddi anlamda bir özgürlük havası esmesine neden olmuştu. Bu da ister istemez daha fazla insanı şehre çekiyordu. Şehirleri yöneten meclislerin yani komünlerin ciddi bir sorunu vardı. Canlanan ticareti ve bu sayede karmaşıklaşan toplumsal ilişkileri rayında tutacak hukuki deneyime sahip değillerdi. Yine de az buçuk hukuk bilgisi olan hocaları şehirde kalıp ders vermeleri ve kendilerine yardımcı olmaları için teşvik etmeye çalışıyorlardı. bin yetmiş yılında ise sorunu çözecek çok önemli bir gelişme oldu. Roma hukukunun bütün davalarıyla birlikte kayıtlı olduğu ve muhtemelen milattan sonra altıncı yüzyılda Konstantin'de düzenlenmiş bir kitabın kopyası İtalya'nın Amalfi şehrinde ortaya çıktı. Bunun ortaya çıkmasıyla birlikte Bologna'da zaten az çok oturmuş hukuk eğitiminin rengi değişti. Çünkü diğer şehirlerin yönetimleri olsun, krallar olsun hukuka ihtiyaç duyan herkes buraya eğitim alması için görevliler gönderdiler. Aynı zamanda bağımsız birçok öğrenci de hukuk eğitimi almak için daha fazla Bologna şehrini tercih etmeye başladılar. Böylece Bologna şehrinde hukuk eğitimi etrafında ciddi sayıda bir hoca ve öğrenci topluluğu oluştu ve bu andan itibaren bu topluluğun kendisine Universitas ismi verildi. Bu topluluk artık şehir yaşamının canlanmasında ve ekonominin dönmesinde çok önemli bir rol üstlenmeye başladığı için aslında bir ismi hak ediyordu. Şehirde bulunan tıp, matematik ve hukuk hocaları geçimlerini öğrencilere verdikleri derslerden sağlıyorlardı. Ara sıra da komünler bunlara bağışlarda bulunuyordu. Yine de hocalık da dokumacılık gibi, duvar ustalığı gibi zanaatlardan birisiydi ve onlar da diğer zanaatçılar gibi bir araya gelerek kendi ekonomik çıkarlarını ve mesleğin itibarını korumak için loncalar kurdular. Böylece kendi meslekleri de şehir yaşamında hukuki bir çerçeveye oturmuş oldu. Mesleğin standartlarının neler olduğunu, kimlerin dersler verebileceğini titizlikle belirlediler. Mesleğe atılacak yeni kişilerin hangi eğitimi ne kadar alması gerektiğini belirledikten sonra geçmeleri gereken sınavları oluşturdular. Sınavları geçen kişilere de ders verebileceklerine dair belgeyi kendileri veriyordu. Bu hoca loncaları üniversitenin kurumsallaşmasına ilk adımdı. Bologna'da diğer şehirlere göre farklı bir gelişme daha yaşandı. Bologna'da aslında her milletten, her dilden çok sayıda öğrenci vardı ve eğitim yaşamının pek de iç açıcı olduğu söylenemezdi. Yüz yıldır canlanmış olan ekonominin çarkları öğrencinin cebindeki parasını hızla öğütüyordu.
Kiralar, giysiler, yiyecekler, üstüne hocaların verdiği dersler epeyce pahalıydı. Bu yetmezmiş gibi öğrencilerden birisi ola ki bir olaya karışırsa şehir yönetimi hukuk yasalarını bunlara karşı en sert şekilde uyguluyordu. Öğrenciler bu koşullar altında hızla bir araya gelip öğrenci birliklerini kurdular ve kendilerini temsil edebilecek kişiler atadılar. Zaten öğrencilerin çoğu Bologna dışından gelmişlerdi ve İtalyanca bilmedikleri için kendi ülkelerinden gelen kişilerle doğal gruplar oluşturmuşlardı. Geriye kalan tek şey bu doğal grupları, adına ulus denen bu doğal grupları tek bir çatı altında birleştirmek kalmıştı ve şimdi o da gerçekleşmişti. Tek bir çatı altında bir araya gelen öğrenciler şehir yönetimine, tüccarlara ve hocalara kendilerine çeki düzen verip kendi hayatlarını daha zorlaştırmamaları için çeşitli tüzükler dayattılar. Eğer bu tüzüklere uyulmayacaksa öğrencilerden hiçbirisi ders almayacaktı. Bu tüzükler birçok ayrıntıyı bile düzenliyordu. Mesela bir hoca ders vermeye başladıktan sonra uzun uzun kendi öz yaşam öyküsünü anlatamayacaktı. Yani boş yapmayıp dersini anlatacaktı. Özellikle şehir yönetiminden istenilen şey kiraların belli bir çerçevede sabit tutulmasıydı. Ve en önemlisi de bu öğrenci birliğinin hukuki varlığının kabul edilmesiydi. Aslında üniversitenin kurumsal yapısını meydana getirecek iki oluşum da artık açığa çıkmıştı. Kısa süre içerisinde hoca loncalarıyla öğrenci birlikleri aynı potada eriyince karşımıza üniversitenin kurumsal yapısı çıkmış oldu.